EbruŞahin on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi alan EbruŞahin, ilk oyunculuk deneyimini iki bin on altı yılında Kan Parası filmiyle yaşadı. Daha sonra iki bin on yedi yılında Babam filminde Nilüfer karakterine hayat verdi. iki bin on yedi yılında Savaşçı dizisinde Didem karakterini canlandırdı. Aynı yıl İstanbulluGelin dizisinde Burcu karakterine büründü. Dizi, Şahin'in kariyerinde ciddi bir sıçramaya neden oldu. Doğal güzelliği ve sempatik tavırlarıyla büyük beğeni toplayan oyuncu ciddi bir hayran kitlesi kazandı. Şahin sonrasında YasakElma dizisinde Hira karakterini canlandırdı. Sonrasında ŞuursuzAşk filminde sinemada boy gösterdi. iki bin on dokuz yılında ise A T V ekranlarında yayınlanan Hercai dizisinde Reyyan karakteriyle seyirci karşısına çıktı. Dizi Türkiye'nin en çok izlenen projeleri arasına girdi. Yapım, Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca hayran kazandı. Hercai dizisiyle ününe ün katan Şahin'e büyük firmalardan reklam teklifleri yağmaya başladı. AkınAkınözü ve Şahin'in uyumunun beğenilmesinin yanı sıra genç oyuncunun Instagram takipçileri milyonları buldu. İddialı pozları ve neşeli tavırlarıyla dikkat çeken Yıldız'ın fotoğrafları beğeni yağmuruna tutuluyor.